Arkadaşlar, tayyi mekana madde madde sıra sıra cevaplar verelim. Birincisi, şimdi bunlar diyorlar ya işte Said Nursi hem hapisteymiş hem de cuma namazı kılıyormuş. Ya da ne bileyim işte Gavs-ı Bilvanisi, işte bunların bütün şeyhleri, İmam Rabbanisi falan filan hem Mekke'de hem de başka yerlerde bulunabiliyormuş. İşte bir mekandan başka bir mekana ışınlanabiliyormuş falan filan. Böyle söylüyorlar ya. Arkadaşlar bakın, Allah'ın peygamberi olan Süleyman Aleyhisselam'dan bir örnek vereceğim. Allah Azze ve Celle Sebe suresi 12. ayette Süleyman Aleyhisselam hakkında verdiği gücü anlatırken görün ne diyor. Bunlara çok güzel bir cevap veriyor aslında Allah Azze ve Celle. Gündüz estiğinde bir aylık mesafeye gidip akşam da bir aylık mesafeden gelen rüzgarı Süleyman'ın buyruğu altına verdik. Onun için su gibi erimiş bakır akıttık. Rabbinin izniyle yanında iş gören cinleri onun buyruğu altına verdik ki bunlar içinde buyruğumuzdan çıkan olursa ona alevli ateşin azabını tattırdık. Görüldüğü üzere arkadaşlar ayette Allah Azze ve Celle Süleyman Aleyhisselam için bir yerden başka bir yere giderken bir aylık mesafeyi bir güne indirecek rüzgarı onun emrine verdik diyor. Yani bir aylık mesafeyi bir güne onun emrine verdiğini söylüyor. Bakın Allah'ın peygamberi Süleyman Aleyhisselam bir aylık mesafeyi bir günde gidiyor. Ama bunların putları, bunların sahte ilahları, şeyhleri anında bir yerden başka bir yere ışınlanabiliyor. Ya Süleyman Aleyhisselam Allah'ın peygamberi olmasına rağmen bir yerden başka bir yere bir aylık mesafeyi bir günde gitmiş adam. Allah'ın peygamberi olmasına rağmen. Siz kim oluyorsunuz da, sizin sahte ilahlarınız kim oluyor da Süleyman Aleyhisselam'ın dahi rüzgarın emrine verildiği, Süleyman Aleyhisselam'ın dahi bir günde gittiği yolu bir saniyede gideceğinizi iddia ediyorsunuz. Sizin şeyhleriniz peygamber mi ki? Hatta peygamberden üstün mü ki? Bakın peygamberden bile üstünmüş demek ki. Peygamberler bir aylık mesafeyi bir günde gidiyor. Demek ki bunların şeyhleri peygamberlerden üstün ki bir aylık mesafeyi anında, saniyesinde gidip geliyorlar. Bu büyük bir batıldır.